Yavaş yavaş.
Yavaş, yavaş.
Yavaş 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 yavaş. Acele etmeyin.
Yavaş.
Tamam abi, bırak, tamam. Tamam, doğru.
Tamam, tamam, tamam.
بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله.
Büyük hizmetleri bulunan Ahmet amcamıza hakkınızı helal ediyor musunuz? Hakkınızı helal ediyor musunuz? Hakkınızı helal ediyor musunuz? Ruhi için El Fatiha. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Cemaat Ahmet amcamızı nasıl bilirsiniz? Cemaat Ahmet amcamızı nasıl bilirsiniz? Hakkınızı helal ediyor musunuz? Ruhi için El Fatiha.